Ahtapotlar, doğanın en sıra dışı canlılarından biridir. İlk garip özellikleri, tam 3 kalpleri vardır. İki kalp, solungaçlara kan pompalar. Üçüncü kalp ise vücudun geri kalanına. İlginçtir ki, ahtapot yüzdüğünde bu üçüncü kalp durur. Yani yüzmek, onun için oldukça yorucudur. Peki ya kanları? Ahtapotların kanı mavi renktedir. Çünkü oksijen taşıyıcı molekül olarak hemoglobin yerine hemosiyanin kullanırlar. Bu molekül, bakır içerdiği için kanları mavi görünür. Bir başka inanılmaz özellikleri, 8 kolunun her birinde kendi sinir ağı bulunur. Her bir kolun bağımsız kararlar alabilmesi anlamına gelir. Örneğin, beyin uyurken bile kollar avlanmaya devam edebilir. Ayrıca ahtapotlar son derece zekidir. Labirent çözebilir, kapak açabilir, hatta taklit bile yapabilirler. Ve evet, gerektiğinde bir kollarını bırakıp kaçabilirler. Kolu sonra tekrar uzar. Kısacası, ahtapotlar, hem sinir bilimciler hem de uzaylı teorisyenleri için oldukça ilginç canlılardır. Sence de biraz uzaylıyı andırmıyorlar mı?